Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Emanet dizisi videosu ile birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonunu basmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Kanal 7 ekranlarında yayınlanan günlük dizimiz, izleyiciler tarafından sevilen dizimiz Emanet dizisi setinden yepyeni kamera arkası video ve görüntülerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Setten özel görüntüleri sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım hazırladığımız videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Hüseyin, ölçeğin ne? Çevir Murat.
Çevir bakayım. Vedo parçalı.
Tabii.
Göğüs üstü gibi. Gördün mü Vedo? Vedo.
Tamam. Az boydan bir şey Hüseyin abi. Hüseyin abi bak benimkine bak.